Sonuna kadar izleyin. Emin olun çok şey öğreneceksiniz. Hepinize merhaba arkadaşlar. Hızlı Ders Öğren'e hoş geldiniz. Üçüncü bölümle karşınızdayım arkadaşlar. Bu bölümü de verip bu seriyi bitireceğim ya da biraz ara vereceğim arkadaşlar. Aklımda olan birkaç noktayı da söyleyip devam edelim. Şehir devleti var ise arkadaşlar, boylar ve beylikler bol ise siyasi birlik yoktur. Diğer videomdaki maddeleri bu sefer açıklıyorum bazı kısımlarını. Türk devletleri boyları kendi aralarında savaşıyorlarsa ya siyasi birlik sağlama amacıyla ya da gücünü kabul ettirme. Ancak Türk ırkı dışında bir ulus ile ise cihat anlayışıyla savaşıyorlardır arkadaşlar. Mezarlara eşyalar ile gömülme ahiret inancının belirtisidir. Tarihi çağlara geçmiş olmak yazının kullanılıyor olması demektir. Paranın kullanılması tarihi çağlara geçildiğinin kanıtıdır. Ticaret yolları üzerinde olmak kültürel etkileşime açık olmaktır arkadaşlar. Mısır'ın kültürel etkileşim yaşamaması yani kapalılık coğrafi özelliğinden kaynaklanmaktadır. Yerleşik hayat var ise tarım, mimari vardır. Göçebede ise taşınabilir eşyalar ve hayvancılık daha yoğundur arkadaşlar. Ulus kelimesini kapsayan veya dolaylı yoldan ulusal bağımsızlığı sağlayan inkılaplar milliyetçiliktir. Yönetim şekli ve demokrasiyi sağlamaya yönelik inkılaplar cumhuriyetçilik. Devletin ekonomik kalkınmayı sağlamaya yönelik hamleleri devletçiliktir. İnsanlara ayrıcalık sağlayacak her şeyin kaldırılması ya da olmayan yenilikler yapılarak eşitlenmeye çalışılması halkçılıktır. Fakirlere, yoksullara yardım sağlanıyorsa sosyal devlet anlayışı gelişmiştir arkadaşlar. Osmanlı'nın halifeliği ele geçirilmesiyle teokratik yani dini devlet anlayışı da kazanıp hem monarşik hem de teokratik yapıya bürünmüştür Osmanlı Devleti halifeliği ele geçirmesiyle. İlk kongreler ulusal bağımsızlığı, sonrakiler ise ulusal egemenliği de kapsamıştır arkadaşlar. Diyorum ve bu bölümü de böylelikle bitiriyorum. Bu bölümdeki püf noktalar da gerçekten çok önemli. Bunları da bilirseniz keza sizin netlerinize net katacaktır. Videoyu beğendiyseniz lütfen beğenmeyi ve Hızlı Ders Öğren kanalına abone olmayı unutmayın. Diğer bölümleri gerçekten başlatmak istiyorum ama iki gün kaldığı için yetiştirebilir miyim gerçekten bilmiyorum. Şu an için beklemede kalın. Diğer bölümlerde şimdilik görüşmek üzere diyelim.